Ay yani inanmıyorum size anne ya. Uğramadığımız dükkan kalmadı, şu hale bak. Sanki araba değil market. Yani hem İsmet adamların iş yerine niye geldiysek?
Yavrum sen anlamazsın. Hayır işi bunlar.
İsterseniz özel şoförünüz olarak ben taşıyayım ha?
Allah Allah. Neva kızım. Sen böyle asabiyet yapmazdın. Ne oldu şimdi sana böyle?
Aşk olsun çocuğum. Ben sana hiç bunları taşıtır mıyım? Bir düşün. Taşıtmam. Anne.
Hadi kız.
Ay, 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 çok iyi. Alo. Ha, merhaba İsmetciğim, nasılsın? Ay, tabii ben dışarıdayım hayatım. Ha, iş yerinin önündeyim. Şimdi ben şeye uğramıştım, markete uğramıştım, biraz alışveriş yapmıştım da. Evet, Neva'nın arabasıyla. Neva'nın arabasıyla geldik. Şimdi şey düşündüm. Ay şimdi hani kocalarınızın işi yok ya, işsizler ya. O yüzden yani sizi düşünüp bir şeyler aldım ama torbalar o kadar çok, o kadar çok ki taşıyamam diyorum. Acaba diyorum Seli'yle diyorum almaya gelseniz mi aşağı diyorum. Ben Neva'nın arabasının yanında bekliyorum. Ha, hadi gelin.
Ay anne inanmıyorum sana ya. Sırf arabayı göstermek için mi yapıyorsun bunları?
Ay ne fesatsın Neva ya. Ya bir kere öyle bir düşüncem yoktu. Kızın kocası uyuz, işsiz. Yani gırtlağından şöyle güzel bir şeyler geçse iyi olmaz mı? Ay diğer türlü biz yeriz o bakar, günah olur.
Tabii canım. Abisinin zenginliğinden faydalansın fukara.
Ay iyi dedin anne ya. Hem Seli arabayı görmemişti.
Tabii.
Bahaneyle görür.
Hı hı.
Aa!
Ne?
Ay anne şuraya bak.
Aa, dur bakayım.
Ay bir şey olmuş.
Aman Füsun.
Ay mahallenin çocukları yapıyor bunu. Kıskançlıklarından yapıyorlar. Bizim arabamızın cilası var. Anne bozmasınlar sakın. Şöyle yavaş yavaş.
Aman aman. Tabii canım.
Sakin sakin.
Ay. Ay Allah'ım ne yapacağım ben ya? Ay ne olacak?
Misket. Misket. Canım iyi misin?
Ya iyiyim iyiyim, geliyorum.
Heh, oğlum.
Aa, ne işiniz var sizin burada?
Ha, Mesket burada mı?
Yok, evde kimse yok. Ya ne iyi ettiniz de geldiniz ha. Çok iyi oldu çünkü ben de emlakçılık yapacağım ya. Prova yapıyorum, size evi gezdireceğim.
Ya ne emlaki ne provası ya, bizim işimiz var. Hadi gidelim.
Gidelim anam, her an her şey olabilir.
Yok yok yok, hayatta bırakmam. Yok, evi satacağım da acayip para kazanacağım. Ondan sonra ben İsmet'in göreceğim o mosmor suratını. De şu anahtarı bir bulabilirsem eğer.
Canım iyi misin?
İyiyim iyiyim, daha iyiyim.
Canım ya, sapsarı olmuşsun. Dur ben sana bir nane limon kaynatayım ha. Ya da yiyecek bir şeyler hazırlayayım, iyi gelir.
Tamam.
Aa bak teyzem de geldi, yardım eder bize.
Ammadan azlandınız baba ya. Hadi anne geç.
Hayda Sadık amca. Ne bileyim ben.
İşte burası evimizin salonu. Geniştir, güzeldir, aydınlıktır efendim.
Çok güzel, çok beğendik. Gel bir bakalım şöyle dolaşalım seninle. Gayetle ferah gerçekten. Ya bak ne kadar güzel vitrinler var. Başka şeyler var. Şu bana bak. Neredeler acaba? Birlikteler mi yoksa ya?
Ne bileyim anam, kötü bir şey olmadan bir yakalasaydık Allah'ın izniyle.
Ha? Bence de yakalamak lazım.
Rüzgar.
Bu evi kaçırmamak lazım. Bakın mutfak
Canım benim ya. Gerildin ya ondan tabii.
Ne yaptığını pek bilmeyeyim ama ben bir banyoya kadar gideyim.
Tamam baba. Gel anne.
Geliyor vallahi.
Gel sana da göstereyim çocuk odasını.
Tamam oğlum tamam.
Gel anne gel. Gel bak çocuk odası.
Oh başımıza gelenler.
Hay Allah ya. Rüzgarla duşa girdim ya.
Aşkım ne güzel gezdik değil mi? Aslında biraz daha gezebilirdik ya, zamanımız vardı.
Ya ne demezsin. İçim dışıma çıktı. Artık bir süre arabaya binmem herhalde.
Tamam bana ver, ben binerim.
Saçmalama Safa. Hadi şurada dur da in. Mahalleye geldik, bir gören olacak.
Aman görürlerse görsünler Neva. Ben senin özel şoförün değil miyim? İstediğim zaman seni eve bırakabilirim değil mi?
Saçmalama. <gasps> Babam!
Babam mı?
Aa, o Neva'nın arabası değil mi ya? Yanındaki de Safa. Ne işin var lan senin kızımın yanında?
Abi vallahi yanlış anladın. Vallahi göründüğü gibi.
Seni gebertirim. Gel lan.
Ezdim vallahi.
Babacığım! Baba! Babacığım! Babacığım iyi misin? Ay babacığım. İyi misin baba?
Kızım yavaş.
Ay, tamam tamam.
Ah! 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 Safa! Sen bittin lan. Bittin sen artık.
Evet. Galiba bittim.
Evet, bizim için müşteri memnuniyeti çok önemlidir. Buyurun efendim, içiniz. İçiniz ki içiniz ferahlasın. Gerçi evin ferahlığı her şeye değer ama.
Ya tıkılıp kaldık buraya. Kim bilir neredeler.
İçeceklerinizden birer yudum aldıysanız buyurun kalkalım, evi beraber gezelim.
İyi düşündün oğlum, kalkmamız lazım, bizim işimiz çok.
Vallahi gidelim.
Aa, benimki iş değil mi ya? Ha? Hem de gerçek iş. Karşınızda geleceğin en önemli emlakçısı duruyor. Efendim şimdi evin öyle girince pek önemsenmeyen, göze çarpmayan, dekor açısından pek önemli olmayan yerlerini gezdireceğim size. Sık sık kullanılan yerler. Buyurun. Buyurun, buyurun, buyurun.
Gittiler galiba.
Galiba.
Ay kaldık burada ya.
Ne güzel işte. Vallahi ben çok memnunum.
Evet. Şimdi sıra evimizin banyosunda. Efendim yerler fayans. Çok güzel bir küvetimiz var. Görmek isterseniz buyurun.
Ya bırak şimdi banyoyu manyoyu, lazım gelmez ona. Bizi koyuver de gidelim ya.
Anam ne ettiğini anlamadım ama bizim gitmemiz lazım.
Bak şimdi kırdınız beni ha. Şurada prova yapıyoruz değil mi?
Sen kendi kendine yap oğlum, biz gideyiz. Hadi.
Ama baba daha çocuk odasıyla tuvaleti görmediniz ya. Bir görseydiniz o kadar güzeldi ki. Ya baba şunun şurasına...
Of gittiler.
Gittiler.
Ay Rüzgar yakalanıyorduk ya. Ay.